Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi dosdoğru Çin kaligrafisinin yani Şufa'nın, evet Şufa'nın tam kalbine götürüyor.
Merhaba, aynen öyle.
Bu hani sadece güzel yazı yazmak değil,
Değil, kesinlikle değil.
binlerce yıllık bir felsefeyi, sanatı ve e, derin bir ustalığı bir araya getiriyor. Çin kültürünün gerçekten zirvelerinden biri.
Çok doğru.
Bizim görevimiz de senin için bu zengin materyalden en can alıcı, en düşündürücü noktaları damıtmak. Yani neden basit bir yazıdan çok daha öte bir şey bu?
Hı hı.
Hatta UNESCO bile bunu nasıl eşsiz bir kültürel miras olarak görüyor, ona bakacağız biraz.
Kesinlikle. Şufa dediğimizde e, aslında Daoizm, Konfüçyanizm ve Zen Budizmi gibi Çin düşüncesinin o temel direkleriyle örülmüş bir yapıdan bahsediyoruz.
O kadar köklü yani.
Hem de nasıl? Hatta tarihte imparatorlar, yani devlet memurlarını seçerken kaligrafilerine bakıp karakterlerini anlamaya çalışırlarmış. Biliyor muydun bunu?
Ciddi misin? İnanılmaz.
Evet, evet. İyi bir yazının hani düzenli bir zihin ve sağlam bir karakterin yansıması olduğuna inanıyorlar.
Vay canına.
Bu bile sanatın kişinin iç dünyasıyla ne kadar iç içe geçtiğini gösteriyor aslında.
Bu sanatı hayata geçiren araçlar da çok ilginç geliyor bana. Çalışma odasının dört hazinesi. Wenfang Sibao.
Evet, dört hazine.
O anı yakalamaya hazır, böyle emici bir kağıt, cı, mürekkep taşında hazırlanan o katı mürekkep, mo
Hı hı. Evet, onu sürtüyorlar suyla.
ve tabii ki ifadeyi taşıyan o esnek fırça, bi. Bu kadar basit araçlarla bu kadar derin ifadeler yaratılabilmesi müthiş bir tezat değil mi sence de?
Evet, kesinlikle öyle. Kökenleri ta Shang Hanedanlığı'nın kehanet kemikleri üzerindeki yazılara, Caguver'e dayanıyor.
Çok eski.
Evet. Ama modern kaligrafinin temelleri İmparator Qin'in yazıyı standartize etmesiyle atılıyor. Hani küçük mühür yazısı, Xiao Zhuan dediğimiz.
Anladım.
Zamanla yazı sadece bir iletişim aracı olmaktan çıkıp başlı başına bir sanat formuna dönüşüyor.
Hı hı.
Farklı stiller ortaya çıkıyor mesela. Resmi belgeler için ideal, o Konfüçyanist düzeni yansıtan net ve disiplinli standart stil var, Kaishu.
En okunaklı olanı sanırım.
Evet, en net olanı, bir de bunun tam zıddı gibi duran Daoist felsefenin o kendiliğindenliğini, zahmetsiz eylemini yani Wu Wei'yi yansıtan, hı hı, neredeyse soyut, akıcı ve özgür el yazısı stili var, Zhaoshu.
Evet evet, Wu Wei.
O çok daha serbest.
Vay.
Bu stillerin evrimi de hem estetik arayışların hem de yani daha hızlı yazma gibi pratik ihtiyaçların bir sonucu aslında.
Ve bu stilleri zirveye taşıyan ustalar var. Wang Xizhi, Wang Xizhi mesela Kaligrafi bilgesi diyorlar.
Evet, en ünlülerinden biri.
En bilinen eseri Orkide Köşkü toplantısının ön sözü, Lantinji Su.
O efsanevi eser.
Hafif sarhoşken yazdığı ve sonrasında bir daha asla o mükemmellikte tekrarlayamadığı söyleniyor. Orijinali de kayıp İmparator Taizong ile birlikte gömülmüş diye rivayet ediliyor. Bu inanılmaz.
Gerçekten inanılmaz bir hikaye.
İşte bu durum Xin Yin yani kalp zihin mührü denen kavramı mükemmel açıklıyor bence.
Kesinlikle.
Yani kaligrafinin sanatçının o anki ruh halinin, iç dünyasının doğrudan aracısız bir izi olduğu fikri. Wang Xizhi'nin o tekrarlanamayan eseri tam da o anki spontane ruh halinin bir mührü gibi adeta.
Aynen öyle. Ve bu kalp mührü fikri az önce bahsettiğimiz o felsefi köklerden besleniyor zaten.
Hı hı hı.
O düzenli, disiplinli Kaishu stilinde Konfüçyanizmin ahlaki duruşunu, toplumsal uyum arayışını görürken, Xingshu yani akıcı stil ve özellikle Zhaoshu gibi daha serbest stillerde Daoizmin o doğallık, ziran ve akışla bir olma idealiyle Zen Budizminin anlık aydınlanma, dolaysız ifade arayışını hissedebiliyoruz.
Evet. Çok ilginç bu bağlantılar.
Hatta kompozisyonda bilinçli olarak bırakılan boşluklar var. Kong. Bu boşluk bile bu felsefi derinliğe işaret ediyor. Boşluk, anlamın ortaya çıkması için bir alan yaratıyor adeta.
Bir de işin meditatif boyutu var ki o da çok etkileyici. Kaynaklar diyor ki fırçanın her hareketine, mürekkebin kağıtta akışına odaklanmak zihni müthiş sakinleştiriyormuş. Bir akış hali yaratıyor.
Evet, tam bir odaklanma hali.
Sanki mindful nefes egzersizi gibi ama fırçayla yapılanı. Hatta sadece mürekkebi hazırlama ritüeli bile, hani o taşı sürtme işlemi başlı başına meditatif sayılıyormuş.
Doğru, o bile bir hazırlık süreci, zihinsel bir hazırlık.
Şaşırtıcı olan bilimsel araştırmaların da bunu desteklemesi, dikkat ve hafızayı özellikle hafif bilişsel bozukluk yaşayanlarda iyileştirdiği,
Evet, ilginç bulgular var.
hı hı, stresi azalttığı, hatta kalp atış hızını düşürdüğü görülmüş. Yani hem bedeni sakinleştiriyor hem de zihni canlandırıyor. Bu nasıl oluyor?
Bu gerçekten de ilginç bir ikilik. Günümüzde Şufa, UNESCO tarafından insanlığın somut olmayan kültürel mirası olarak korunuyor. Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Aynı zamanda modern sanatçılar tarafından yeni malzemelerle hatta performans sanatı gibi farklı formlarda yeniden yorumlanıyor.
Evet, o tartışmaları da görüyoruz.
Konfüçyüs Enstitüleri aracılığıyla tüm dünyada ilgi görüyor, dil öğreniminde bile kullanılıyor. Belki de dijital çağda pratik yazma işlevi azaldıkça onun sanatsal ve felsefi değeri daha da ön plana çıkıyor. Ne dersin?
Çok mantıklı geliyor. Yani o gündelik işlevden sıyrılıp özüne, sanatına odaklanıyoruz belki de.
Özetle, şufa dediğimiz şey harfleri kağıda dökmekten çok daha fazlası.
Çok daha fazlası.
Binlerce yıllık bir bilgelik, sanat, felsefe, meditasyon ve evet, sanatçının ruhunun bir yansıması.
Tam olarak Konfüçyanist disiplin ile Daoist ya da Zen spontaniteliğinin, yani o yapıyla akışın eşsiz bir buluşması.
Ve işte sana üzerinde düşünecek bir son nokta bırakalım. Madem Şufa, sanatçının karakterini ve o anki ruh halini doğrudan yansıtan bir kalp mührü, yani sin-yin, acaba bu sanatı düzenli olarak yapmak sadece zihni sakinleştirmekle kalmayıp, tıpkı o eski Çinlilerin inandığı gibi sabır, denge, hatta ahlaki bir duruş gibi nitelikleri kişide aktif olarak geliştirebilir mi?
Hı hı. Güzel soru. Belki de karakteri de şekillendiriyordur zamanla.
Üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki derinlemesine incelememize kadar hoşça kal.
Hoşça kal.